Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin sizlerle beraber dedektif oyununu oynuyoruz.
<laughs> Evet, bugün dedektif oyunu oynayalım. Hep bilgisayar oyunları değil, değil mi?
Evet.
Arada e, farklı etkinliklere de yer vermemizde fayda var. Arkadaşlar, sizlere de fikir olur. Biz bu oyunu oynarken çok eğleniyoruz. Yani ben genel anlamda yenilsem de <laughs> çok eğleniyoruz.
Evet.
Umarım sizler de bizim kadar eğlenirsiniz.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. An annem bir kere altı puan almıştı. Ben doksan puan almıştım.
<laughs> Evet, maalesef bu oyunda biraz e, başarısızım. Ama kendimi zorlayacağım şimdi. Ee, ne yapıyoruz Defne? İlk önce e, kartlarımızı diziyoruz.
Tamam anneciğim. Ben bu ortaya gelsin.
Diz bakalım kartları.
Bu şöyle.
Buraya zili yerleştirmemiz için bu ortada olacak, değil mi?
Evet.
Ee, ok işaretleri bize bakacak. Kartların alt tarafında ok işaretleri size bakacak şekilde yerleştirin diyor oyunda.
Evet arkadaşlar şöyle göstereyim.
Tamamdır. Arkadaşlar, sizlere de yardımcı olalım. Ee, elbette ki bilenleriniz vardır içinizde. Biz bakalım anneciğim.
Evet. Anneciğim dur bir. Şöyle orta kısım bu tamam. Bu da şöyle orta kısmın bir altına gelecek. Tam orta kısmın bir altına. Tamam. Tamam, bunu da orta kısmın bir yandakinin bir altına. Bu da orta kısmın yanına.
Evet.
Evet. <laughs> Ay bak, bazen herkes görmesi için şöyle yapıyorlar. Sonra basıyorlar.
Hmm, tamamdır. O şekilde nasıl istersek o şekilde yaparız. Şimdi ne yapıyoruz? Başlıyoruz.
Evet.
bir, iki, üç.
Üç. Hemen çekiyorum.
Kartları ben alabilir miyim? Tamam, sen çek bakalım.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Oraya koyabilirsin. Orada gözüküyor zaten. Orada göstermene gerek özellikle yok anneciğim. Bu ortadan da zaten e, görülebiliyor.
Evet.
Ee, şimdi başlıyoruz.
Ben buldum bir tanesini. Ben bir tanesini buldum.
Evet. Ben e, bulamıyorum yine ama bulacağım.
Bir tane buldum. Ee, bir tane daha buldum.
<laughs>
Arkadaşlar annem bu oyunda noob.
Birini buldum. Daha yeni bir tanesini buldum. Ee, di- diğerinde e, buldum.
Hadi bana gel, hadi bana gel.
Bulmak üzereyim. <laughs> Bulamıyorum. Evet.
Bulmak üzereyim arkadaş. Ver bak, hep gözüme o geliyor açık.
Neredeydi o? Evet, maalesef.
Evet. Buradan.
Çok güzel.
Evet buradan.
Evet.
Evet buradan. Ay.
Çok güzel.
Oy, yanlışlıkla şuraya koydum.
Tamam.
Ben puan kartlarımı şöyle şuraya koyacağım.
Bırakayım.
Kağıtları bozma o şekilde. Diğer tarafa bırak. Çek bakalım.
Çekiyorum. Evet.
Evet, kedi geldi, insan geldi ve kağıtlar geldi.
Kedimizi bulduk.
Bakalım. Kedi kolay zaten. Kedi hemen bulunuyor. Diğerlerini bulalım.
Adamı da buldum.
Çok güzel. Ben hala bir tanesini zor buldum. Ee, kağıtları da bulamadım. Allah'ım ya. <laughs>
Kağıt.
Çok güzel, evet.
Bu ters dönük işte.
Anlıyorum, tamam.
Kedi.
Tamam.
Aa, aa, adam, adam, adam.
Evet. Tamamdır. Aferin sana.
Evet, birli çıktı. Ben bunu hemen bulurum.
Evet, onu ben de bulurum. Buluyorum, bulamadım.
Buluyorum, buluyorum.
<laughs> Tamamdır.
Burada.
Kağıtları bence kenara koyalım. Zile basarken sıkıntı olmasın.
Evet. O zaman bir, iki, üç çektim.
Aç bakalım.
Evet, şöyle göster.
İnek geldi.
Oo.
Enteresan bir inek ama evet, inek.
İneğimizi bulduk.
Ee, ineği buldum.
Ok işaretimizi bulduk.
Ok işaretini de buldum. Ben de ee, o iki çizgiyi bulamıyorum.
İki çizgiyi ben de zor buluyorum ama bas.
Anneciğim, bunu buradan kaldırman gerekiyor ki buradaki işaretleri görebilelim, değil mi?
Anne bak.
Evet. Tamam.
Buradan. İnek de burada.
Tamam. Tamam.
Buradan. Evet, ok işaretimiz de burada.
Evet, aferin. Arkadaşlar, Defne'nin bu oyunda e, odaklanması çok güzel. Çok güzel buluyor.
Annem noob.
<laughs> Maalesef ben e, bulamıyorum kolayca.
Bir dakika, sandalyemi çekeceğim.
Ben o zaman e, bunu alıyorum.
Allah'ım.
Bakalım.
Bak.
Evet, burada bir e, bir şeyler var.
Tonton amcamız var.
<laughs>
<laughs> Amcayı buldum.
E,
Galaksi mi nedir? Onun ismi neydi anne, unuttum.
bilmiyorum, onu da dur bakalım şimdi.
Onu da buldum. Bulut kaldı tek.
Aa, hepsini buluyorsun ama hemen.
Burada arkadaşlar, burada.
Evet. Çok güzel.
Evet, Tonton amcamız burada.
Tonton amcayı da buldun.
Dünyanın hemen altındadır.
Evet.
Burada.
Evet, çok güzel.
Ben ezberledim dünyanın altında olduğunu.
Ee, sen e, odaklı odağın çok güzeldi. Biraz da ezberleyince hepten güzel buluyorsun artık.
Uy.
Bakabilir miyim?
Al anneciğim.
Evet, burada ne var? Ee, böyle ağzı yarım açılmış bir domates ve insana benzeyen çocuk mu <laughs> insan mı bir şey var.
Ço çocuk
Evet.
domato domato
Ay, ben daha bakmadan buluyorsun sen.
domato
Çok güzel, evet.
Tadını.
Tamamdır.
İlk önce bunu gördüm, yanlış olduğunu fark ettim, sonra bunu buldum.
Evet. Bak, onların arasında çok e, ufak farklar var ama güzel ayırt edebiliyorsun.
Evet.
Aferin sana anneciğim.
Evet, uzaylı kedi.
Bakalım. Uzaylı kedi mi? Uzaylı kedi. Bir de bir emoji var. Kalp gibi.
Evet anne, biliyor musun? Ay'a ilk gönderilen canlı e, e, Layla adında bir köpekmiş.
Hmm. Aferin sana, güzel. Evet, uzaylı kediyi ben buldum. Diğerini de buldum.
Uzaylı kedi.
Lütfen emoji de bulayım ve bu sefer ben kazanayım. Hadi artık.
Eğer emoji de ben bulacağım.
Evet.
<laughs> Bunu buldum.
Tabii ki de yanlış buldun.
Nasıl yanlış oluyor?
Yukarı bak. Göz yukarı, bunun aşağı doğru.
Bakayım bir bak. Aa, inanmıyorum ya.
Yanlış buldu.
Ee, böyle bir durumda puanı sana geri mi veriyorduk bu kartı?
Amanin. Evet. Hayır.
Ha, kazanırsam ilk kazandığım kartı sana vereceğim.
Bunu alta sokuyoruz.
Şu anda henüz kazanamadığım için kart da veremiyorum sana.
Evet.
Ver bakalım. Ah ah, bir tane buldum, onu da yanlış buldum.
Evet.
Evet, bulutlar ve helikopter.
Bir tanesini buldum.
E, bulutları ben de buldum.
Ben bulutları arıyorum zaten. Ben helikopteri buldum.
Evet, helikopter nerede? Helikopteri de bulayım ben.
Bulutlarım, bulutlarım. Haydi bulut.
Evet. Helikopter ve bulutlar.
Hayır.
Maalesef ama üzülerek bunu geri vermek zorundayım.
<laughs>
<laughs> Hadi çek bakalım sıradaki kağıtta neler var.
Evet, sıradaki kağıdımız budur.
Evet, e, bakıyoruz.
Füzeyi buldum.
Ben de buldum, e, füze buldum.
Ben e, şimşekli e, bulut mu?
Evet, buldum.
Ama yuh artık.
Bu bu. Sonra şey buldum. E, bunu buldum. Bu buydu değil mi?
Aha, evet, evet.
Yanlış değil. E, neredeydi ya? Buldummuştum, evet. <laughs> Hadi bakalım, ilk puanımı aldım.
Allah'ım.
Yani ben de alayım değil mi?
Evet anneciğim.
Bakalım çöp kutusu ve
Tavşan Osman.
e, çöp kutusu ve bu tavşan değil mi?
Evet tavşanımız.
Bakalım. Tavşanı buldum.
Bak tavşan.
Çöp kutusunda e, çöp kutusu çöp kutusunda bulalım.
Tavşan doğru.
Çöp kutusu nerede?
Tavşaniko.
Neredeydi? Neredeydi çöp kutusu?
Ya ama.
Evet. Çöp kutusunu buldum. Tavşanı da buldum. Evet. Sıradaki kağıdımızı çekiyoruz Defneciğim. Öyle hep sen kazanmıyorsun. Bakalım.
Hemen senden önce başlayayım şöyle.
Başla bakalım. Ben de başladım.
Bir tane buldum.
Hmm. <laughs> Ay, ben bulamadım daha henüz hiçbir şey.
Bir tane daha buldum. Hadi bakalım. Dur bakalım.
Bu sefer Aa, evet.
Bu sefer benimdir artık.
<laughs> Evet.
Evet bu. Köpük köpük. İsmini köpük koydum.
Tamamdır.
Evet. E, bu da burada.
Yerine. Evet. Ver bakalım sıradaki kartımızı.
Bir, iki, üç veriyorum. Al bakalım.
Ne var burada? Çöp kutusu var, kuş var ve ses var. Ama kısa bir ses.
Kısa bir ses.
Karıştırmayalım.
Kuşu buldum.
Ee, kısa bir ses. Ee,
Çöp kutusunda buldum. Kısa ses arıyorum.
hmm.
Kısa ses. Hadi kısa ses benim için gel. Benim için. Sadece benim için. Sadece.
Gelmeyecek anneciğim, senin gözlerin gidecek oraya maalesef. <laughs> Ee, kısa ses.
Ay, ay yanlış buldum. İki sesli buldum.
Evet. Kısa sesi buldum.
Anneciğim.
Kuşu buldum.
Aa!
Çöp kutusunu buldum.
Evet, sıradaki kartımızı çekiyoruz Defneciğim. Yenilgileri de kabul etmemiz gerekiyor arada.
Evet.
Evet. Leylek var, üç tane insan var ve
Bir tane buldum.
leyleği bulalım.
Üç tane insanı bulalım.
Leyleği buldum.
Üç tane insan da yanlış buluyorum ama.
Leyleği buldum. <laughs> Evet, üç insanı da buldum.
Üç insan.
Son kaldı. Neymiş o?
Yok, üç insan. Benim için tam üç insanı buldum.
Aa.
İşte bu benim. Burada.
Evet.
Burada.
Aa, gözümün önünde onu görememişim ben ya.
Adam, anneciğim ne olur dur. Adamlar.
Duruyorum kızım, bir şey yapmıyorum. Tamam.
Ama anne gerçekten buradaydı, bak kaybettim.
Tamam kızım, hadi ben söyleyeyim burada.
Hayır, evet.
Bulduğundan eminim, biliyorum bulduğunu.
Ya, bunun yanlıştı, ben buldum.
Hadi bakalım. Sıradaki kartımızı alalım.
Evet. Bir tane buldum.
Hmm, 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 ben de buluyorum. Gene mi sen buldun?
Bu. Bak, bak. Bıyığı yok. Bak. Burnu da yok.
Evet. Evet. Şimdi çek bakalım sıradaki kartı.
Evet. Ay. Ay yere düştü anne, dur alayım.
Ver bakalım.
Şöyle hemen kalkalım. Ay ama ama nereye düşmüş öyle, neyse aldım. Hadi anneciğim.
Hı, ver bakalım.
Çocuğu buldum.
Uzaylı bir çocuk ben de buldum. Ee, <laughs> farklı bir yaratık mı desen, bu nasıl bir şey?
Gülen yüz arıyorum.
Evet, bunu bulamadım ama. Ee, nerede?
Gülen yüz nerede?
Buldum, onu da buldum. Bir gülen yüz kaldı.
Gülen yüz benim için gelen olursun. Gülen yüz, gülen.
Evet. Gülen yüz. Robot çocuk mu artık bilemiyorum. Bu da bir enteresan varlık. Oh.
Yaratık.
Evet. Evet, sıradaki kartı alalım Defne. Ben de iyi gidiyorum bu sefer.
üç, iki, bir, sıfır.
Alıyoruz. Evet, ne var burada?
Buldum bir tane.
Havuç ve ne bu? Bir şey. Evet, onu da buldum.
Ördek. Tamam, ben havucu buldum, ördeği arıyorum. Ördeği.
Havuç, havucu arıyorum ben de. Aa, buldun mu?
Evet.
Evet, tamam.
Aynı eşeğdeler. Bir, üç, iki, bir, sıfır. Al.
Evet, bakalım köpek ve müzik. Müziği.
Ben her köpeğin ismini köpük koydum. Bir. Tamam benim dedim.
Hmm. Müziklerde o yönleri fark ediyor mu şunların?
Anne yok yani, fark etmiyordu büyük ihtimalle.
Hı. Evet, doğru.
Hmm. Bak bunu bulmadım bak. Bu.
Evet, aynen öyle.
Bunu ben bunu alıyorum. Tamamdır.
Gelsin sıradaki kartımız. Ne var?
Sıradaki.
Burada hmm, ay bu ne? Değişik bir şey.
Gergedan galiba. Su aygırı mı gergedan mı ne?
Ha? Artık her neyse bakalım. Nerede? Nerede? Nerede?
Tamam, bir tanesini buldum.
Evet, bir tanesini ben de buldum. Birlikte bu. <laughs> Evet, tam ben de bulmuştum. Tamamdır. Aferin, güzel gidiyorsun.
üç, iki, bir, sıfır.
Bakalım. Hmm.
Bir tanesini buldum. Bir tanesini daha buldum.
Oo, hemen buluyorsun. Yani ben de bir bulayım annem ya. Evet, ben de buldum.
Anneciğim sen de buluyorsun. Ne var yani?
Evet, evet, evet. Nerede? Bir tane buldum ya daha.
Ama nerede?
O bir tane bulduğumda.
Parmağımla bastım buradan. Buradan. Bak kaybettim yine anneciğim, ne olur dur. Dur bak ha.
Evet. Tamam. Ver bakalım. Gelsin sıradaki kartımız.
Yeni kartımız gel. üç, iki, bir, sıfır. Al bakalım.
Hmm.
Bir tanesini buldum. Ay bu arada bir sürü yengeç var.
Bir tanesini ben de buldum. Aa, nasıl buluyorsun hemen ya?
Alayım lütfen. Buradan. Ama bir sürü yengeç var ve hepsi aynı.
Çok güzel. Evet.
Bir tanesinin sadece ayağı yok. O kadar yani.
Ver bakalım sıradaki kartımızı.
Bir tanesini buldum.
Evet. Nasıl daha bakmadan? Evet, ben de buldum. Tabii hemen yakınında olunca buluyorsun. Diğerinde ben buluyorum ve <laughs> ben buluyorum.
Anneciğim ne olur.
<laughs> Bulamadım.
Ah.
<laughs> Nasıl da heyecanlanıyorsun öyle. Evet.
Tamam. Tamam.
Çok güzel. Ver bakalım sıradaki kartımızı.
Evet. Bir tane hemen.
Tek bir tane. Onu da... Aa, hayır.
<laughs> Hayır burada.
<laughs> İyi bakalım. Ver sıradakini de.
üç, iki, bir, sıfır. Al.
Bakıyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Ee, <laughs> Nerede nerede?
Ee, nerede nerede?
Ah nerede?
Gökkuşağı mı?
Ah nerede?
Nerede nerede?
Hmm.
Vah nerede?
Ee, ha, bir tane bile bulamadım bu sefer ya.
Böceği buldum. Tam merceği arıyorum. Mercek hadi mercek. Mercek hadi ya mercek.
<laughs>
Mercek mercek olmaz olmaz. Ya ben en, en çok mercekler, tamam merceği de buldum. Hadi üçgen üçgen.
Ben de ancak boş merceği buldum. Aa, buldun mu? Çok güzel.
Üçgen. Gözünün önünde mercek yok. Nerede mercek? Ha, mercek gözünün önünde.
Evet.
Böcümüz de burada.
Tamamdır. Ver bakalım sıradaki kartımızı.
üç, iki, bir, sıfır ve ben buldum.
Aa, almadan buluyorsun sen. Ver bakalım. Evet, patlıcan var ve bir...
üç, iki, bir. Bir tanesini buldum.
Aa!
Ay yanlış buldum. Bana buldum buldum buldum.
<laughs> Yanlış bulduysan ver.
Buldum gerçekten buldum buldum bak. Bak.
Tamam ama yanlış bulmuştum başta sanki.
Yanlış bulmuştum sonra.
Hani patlıcan nerede? Tamam, ver bakalım sıradaki kartı.
Patlıcan.
O kartları bana ver, bu taraftan ben çekeyim biraz da.
Üç. Bir tane buldum, bir tane buldum. Bir tane buldum. Tamamdır, bir tane buldum. Ayıcık yaşa, ayıcık haydi ayıcık.
Hmm. Nerede?
Benim oyunumu kazandı ama.
Ay, gene mi sen buldun?
Ayıcık. Bunu ezberledim anne. Kağıdı ezberledim.
Ezberlersen işte olmuyor böyle bu sefer. Ben çok geride kalıyorum ve yetişemiyorum sana. Evet. Ver bakalım ger gerideki kart.
Yanlış buldum.
Ver ver. Öyle ne yapıyoruz demek ki acele etmiyoruz.
Bekliyoruz.
Buldum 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 buldum.
<laughs> Evet. Kartımız sıradaki bu.
Bir tamam buldum. Ama bir dakika tamam. Ya bir dakika kısa.
Doğru bul. Doğru bulamazsan puanlarını geri alırım.
Anne bak ağzı küçük büyük de var.
Evet, şimdi bakıyoruz.
Ağlamaz. Ha, tamam. Bir tanesini buldum.
Yanlış bulursan alırım. Ay. <laughs> Evet.
Da, bak anne acı küçük.
Evet, çok güzel. Evet, burada yeşil bir bu kalemun var galiba.
üç, iki, bir, sıfır.
<clears throat>
Bu kalemin evet. Bu kalemin. Ya ben kalemin diyeceğim.
Hmm.
Bu kalemin ne?
Evet, e bunu da ben buldum. Aa, <laughs> ben çok yanlış bir şey yaptım. Ben sadece bunu <laughs> gördüm. Diğerlerini görmedim ya.
Evet, kartının puanını alıyoruz.
<laughs>
Kendi kartım oldu.
Evet. Şimdi geriye bakalım.
Evet. A- aşağı doğrusunu buldum, tamam. E, dil çıkarını da bulacağım şimdi. Dil çıkarını da buldum.
Birini ben de buldum. Birini ben de buldum. Ee, son kaldı. Onu da artık ben bulacağım.
Kedicik benim için kedicik.
Ben buluyorum. Ben
Kedicik beni sev, beni, beni seviyorsan kedicik.
ben buluyorum. Ben buluyorum. Ben buluyorum. <laughs> Hayır.
<laughs> Kedicik.
Ay, ben bu işareti bulamadım ya. Evet, oradaymış. Güzel.
Ee, böyle dili bak dili yukarı olan da var.
Tamamdır.
Dili yukarı nasıl çıkar?
Kağıtlar, balık ve ses.
Evet. Ee, garip bir canlımız var. O ne? Tamam, bir tanesini buldum.
Nerede?
Alta doğru bak.
Balık, balık, balık. Neredesin balık?
Tamam, bir tane daha buldum.
Kırmızı balık gölde.
De kıvrıla kıvrıla yüz.
Kıvrıla kıvrıla ama bu sarı kırmızı balık. Ama bu sarı kırmızı balık çıkmıyor ortaya.
Ya ben ses çıkmıyor.
Neredesin kırmızı balık? Aa, buldum evet. Nihayet buldum.
Sesiko neredesin? Zingo. Artık o benimdir artık.
<laughs> Çok güzel.
Aa bak sesin yerinde hemen kal. Tamam burada.
Evet.
Çünkü
Evet. Harikasın anneciğim. Çok güzel oynuyorsun. Evet. Şimdi sıradaki uzaylı gemisi de ne öyle?
uzaylı gemisi. Uzaylı gemisi.
Tamam, bir tanesini buldum. Artık onu da bulayım lütfen. Bu sefer puanı da ben almak istiyorum. Ve
Hayır basamazsın basamazsın, engelliyorum.
ve <laughs> hayır hayır, oyun bozanlık yok.
Engellemiyorum. Ya.
Bunu buldum ve bunu buldum.
Aa, tamamdır.
Evet, sıradaki e, bulmamız gerekenler. Birini buldum.
Aa, nasıl buldum? Birini buldum.
Hmm, birini bulduk. Ee, diğerini de bulalım hadi.
Bir tanesini daha bulduk.
Of.
Tamam. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Hmm.
Onu da anneciğim ben bulayım lütfen.
<laughs> Ben bul. Aa, sen mi buldun? Evet, aynen öyle.
Burada. Sonra burada. Tabii ki mavi burunluyu almayacağım.
Evet. Evet.
Aha bir dakika anne kafam karıştı ya. Artık ne olur sakın kartıma gel alma. Bak anne bak buldum. Ha.
Evet, çok güzel. Sıradaki resmimiz gelsin bakalım.
Geldim. Evet.
Birini buldum.
Penguen. Penguen.
İkincisini de buldum. Ve üçüncüsünü de buldum. Burada, burada, burada. Evet. E yani bir de ben kazanayım değil mi? Gelsin sıradaki resim.
Tamamdır. Dişlerini çıkarmış bir köpek.
Hadi bakalım. Bu köpek dişlerini çıkarmış. Hmm, dişlerini çıkaran bir köpek.
Tamam, köpeği buldum. Ee, tabii, tabii ki de robot bulacağım.
Ben de buldum. Robot, robot, robot. Neredesin robot?
Robotu da buldum. Hemen kamera, kamera benim için çık.
Ee,
Kamera sen çok önemlisin. Kamera.
aa, evet buldum.
Evet. İşte bu kameramız burada.
Evet.
Robot. Şimdi robot, robotu buldum. Sakın el atayım deme oraya.
Yok anneciğim, rahat dursana yavrucuğum.
Anne bak ya, üzgünüm buldum. Ha, ha, ha.
Evet.
Ee, köpişko, ha, köpişko.
Harikasın anneciğim. Evet.
Dum dum. Birisini buldum.
Sıradaki gelsin.
Birisini daha buldum.
Daha sen kağıdı elime almadan buluyorsun. Aa, nerede?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya neredesin? Eldiven misin? Nesin? Neredesin? Bakalım.
Eldivenin yerini ezberledim ben, iyiydi.
Hmm. Bulalım. Bulamadık. Bulamadık bir türlü. Bulamadım ya. Hiç bulamadım. Ay canım. <laughs> Harikasın.
Eldiven ve
Evet. Çok güzel anneciğim. Evet. Gelsin sıradaki resmimiz.
bir tanesini buldum.
Ben de buldum.
E benden baktın.
Ay, senden niye bakayım? Senin gözünle bakmıyorum herhalde, değil mi? Ee...
Yani benim baktığım yere bakarak bulabilirsin.
<laughs> Evet, olabilir.
Şimdi baktım, buldum şeyi.
Ufacık kopyalar çekilebilir.
Ha, tamam buldum. Hadi bakalım.
Oturabilir misin anneciğim?
Anneciğim ya şu oklar nerede? Ha tamam, onları da buldum. Hadi ses benim için. Ses, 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 ses. Hadi bakalım.
Çok güzel.
Bu, bu ve bu.
Evet.
Alayım.
Evet arkadaşlar.
Anneciğim bir dakika, bunları düzeltebilir miyim?
Defne bu konuda, bu konuda değil pardon. <laughs> Bu oyunda çok başarılı. Şimdi puanlarımızı sayalım ve bugünkü videomuzu bitirelim.
Evet. Evet.
Tabii ki geride kalan kartlarımız var. Onları da inşallah başka bir gün oynayıp sizinle paylaşalım arkadaşlar. Evet, puanlarımızı sayıyoruz ilk önce. Defne mi saysın, ben mi sayayım?
İlk ben senin.
E hadi say bakalım, sen say.
dokuz, üç, altı, dokuz, on iki, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, on dokuz, yirmi, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi.
Wow, çok güzel. Şimdi ben de say say bitiremeyeceğim kartlarım var arkadaşlar. Şimdi üç, beş, sekiz, on bir, on üç, on altı. <laughs> Maalesef e, Defne'ye karşı mağlup oldum.
altmış yedi, on altı arkadaşlar tabii ki.
Defne bu oyunu kazandı. Biz çok eğlendik arkadaşlar.
Evet.
İnşallah siz de bizim kadar eğlenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.
Anne bir dakika. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Like like like. Bay bay arkadaşlar.